Merhaba, ben diyetisyen Buket Adanç. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün menümüzde zencefilli tavuğumuz var. Biliyorum ki pek çok danışanım tavuğu yemekte, özellikle göğüs kısmını yemekte çok zorlanıyor. O yüzden ben de bugün biraz daha tarifi yumuşatarak, daha lezzetli hale getirerek tavuğu sevmenizi sağlayacağım. Şimdi ilk önce malzemeleri sayarak başlıyorum. Ana malzemem tabii ki kuşbaşı doğranmış tavuk göğsüm. Onun dışında marine edebilmek için, yani sosu için sütümüz, 1,5 yemek kaşığı yulaf ezmemiz, 1 adet yumurtanın akı, toz zencefil ve bademimiz var. En sonunda üstünü süslemek için taze soğan kullanacağız. Özellikle Uzak Doğu mutfağından biraz esinlendim bu tarifi yaratırken. O yüzden de en son üstüne taze soğanla süsleyerek bitireceğiz. Şimdi ilk önce sosu yaparak başlıyorum ben. Bir su bardağı sütümüz var. İlk önce sütü şöyle kabımın içerisine alıyorum. İçerisine bir adet yumurtanın akını kullanıyorum. Bu birazcık bağlayıcı olsun diye, yani yulaf ezmesiyle yumurta akı birbirini bağlasın ve tavuklara kıvam versin diye kullanıyorum. Yumurta akını içerisine ilave ettim. Şimdi birazcık çatal yardımıyla iç içe geçmesi için bir dakika kadar çırpacağım. İsterseniz bu tarifi krema ile de yapabilirsiniz ama ben krema kullanmak istemiyorum. Biraz daha kaloriyi azaltmak için özellikle yumurta akını kullandım. Yulaf ezmesi yerine de mısır nişastası kullanılabilir. Ama dediğim gibi biz light bir ürün yaptığımız için daha lifli olsun diye ve glisemik indeksi düşük olsun diye yulaf ezmesini tercih ettik. Evet, yumurta akıyla sütümüz birbirine geçti. Zaten üstü köpürdü, oradan anlıyorsunuz birbirine geçtiğini. Şimdi içerisine 1,5 yemek kaşığı yulaf ezmesi ilave ediyorum. Yulaf ezmesini ben blenderdan geçirdim özellikle. Hani böyle tane tane olmasın, toz formata gelsin diye yulaf ezmemi de ilave edip tekrar karıştırıyorum. Ve son olarak içerisine toz zencefil ilave edeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz zencefilimi ilave ettim. İyice karıştırdıktan sonra artık tavuklarımı içerisine koyabilirim. Şöyle toz zencefilin iyice dağılması için iyice karıştıralım ki topak topak kalmasın. Çünkü zencefil çok lezzetli. Kıvamında kullanırsanız çok lezzetli ama topak topak kaldığında acılaştırır. O yüzden iyice dağılmasını sağlıyoruz.
Ve son işlem olarak da kuşbaşı doğradığımız tavuk göğüslerimi içine ilave ediyorum. Eğer sizin kilo probleminiz yoksa tavuğun göğsü değil kalça kısmından da bu tarifi yapabilirsiniz. Ama ben bugün göğsünden yapıyorum. Şöyle sütü üstüme dökmeden. Evet, başardım. <laughs> İçerisine koyduk tavuklarımızı. Şimdi bir 15-20 dakika kadar tavuklarımızın içinde marine olmasını bekleyeceğiz. İyice sütün, zencefilin tadı içerisine işlesin diye bekliyoruz. Ondan sonra da tavaya alacağım tavukları. Evet, tavuklarımız bir 10-15 dakika kadar dinlendi. Eğer vaktiniz olursa daha uzun sürede dinlendirebilirsiniz. Sadece dolapta tutmaya özen gösterin. Çünkü tavuk çabuk bozulan bir besin. Şimdi dinlendikten sonra ben üzerine biraz baharat ilave edeceğim. Birazcık tuz ilave edeceğim. Süt koyduğumuz için süt de kremamsı bir kıvam verecek yulaf ezmesiyle birlikte ve kremalı yiyeceklere karabiberi de ben çok yakıştırıyorum. Birazcık karabiber ilave edeceğim. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şimdi tavamın içerisine almadan önce şunu söyleyeyim. İsterseniz yağ kullanabilirsiniz ama biz şu anda ne kadar az kalorili olursa o kadar iyi felsefesiyle yola çıktığımız için çok da fazla yağ kullanmak istemiyorum. Çünkü etlerin içerisinde bir miktar yağ bulunuyor. Isıyla birlikte dışarıya çıkıyor. Ama eğer kullanacaksanız sıvı yağ olarak fındık yağını pişirme yağı olarak tercih edebilirsiniz. Şimdi şöyle tavamın altını yakıyorum. Ve karışımımı yavaşça tavaya ilave ediyorum. Yaklaşık 15-20 dakika içerisinde tavuklarımız hazır olmuş olacak. Tavuklarımız pişti. Pişmesine 5 dakika kala ben bademlerimi ilave ettim. Kabuklarını kolay soymak için bademleri birazcık sıcak suda bekletiyoruz. Şimdi altını kapattım. Şöyle servis tabağıma alacağım. Bu arada görüntüsü de tadı kadar önemli yemeklerin. Sonuçta iştahımızı kontrol eden ve doygunluk hissetmemizi sağlayan şeylerden bir tanesi ilk önce gözümüzün doyması. Bu biraz renksiz bir yemek oldu. O yüzden üzerini taze soğanla süsleyeceğim birazcık renk katmak için. Zaten Uzak Doğu mutfağında da tavuklara genelde taze soğanı kullanıyoruz. Şöyle koydum üzerine. Muhteşem zencefil kokuyor. Şu an bütün ofisi zencefil kokusu sardı. İncecik incecik doğruyoruz soğanlarımızı. Biraz beyaz kısımlarından alacağım. Biraz da arkasından yeşil kısımlarından ilave edeceğim.
Ben bol soğan, sarımsak sevdiğim için kendi tabağıma bayağı yoğun kullanacağım. Şöyle. Evet, bizim zencefilli bademli tavuğumuz hazır. Eğer sizler de benim gibi tavuk göğsünü sade yemekten sıkıldıysanız bu lezzetli tarifimi deneyebilirsiniz. Daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde çok lezzetli meyveli bir muffin yapıyoruz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.